Selamlar Mucize Ailem. Şimdi size muhteşem ötesi full kazandıran bir yatırım tavsiyesi veriyorum. Bazen uzun süreli bir kazanç olabiliyor. Bazense beklemediğiniz bir anda kazanmış oluyorsunuz. Ama kesinlikle beklentiye girmemeniz gerekiyor. Yatırımınızı yapacaksınız ve bırakacaksınız. Artık kendisi akacak. Ne zaman akacak onu Allah bilir. Nedir bu yatırım tavsiyesi? Tabii ki iyilik. İyilik yapın ve beklentiye girmeyin. Karşılık beklemeyin. Allah sizi her türlü mükafatlandıracak. Öyle bir iyilik yapın ki içinizden gelsin. İnsanları sevindirmek iyiliktir, birinin ihtiyacını gidermek iyiliktir, birinin mutluluğuna vesile olmak iyiliktir. Sokak canlarına yaptığınız o güzellikler iyiliktir. İhtiyacı olanların ihtiyacını gidermek, ne bileyim birini okutmak, birine burs bağlamak, velhasıl kelam illa para vermek değildir. Birilerinin yüzünü bile güldürseniz, birilerinin iyileşmesine, şifasına bile vesile olsanız bu yine iyiliktir. Ama karşılık beklemeden yapın. Bir bakarsınız hemen önünüze çıkar. Bir bakarsınız tam ihtiyacınız olduğu zaman önünüze çıkar. Ama mutlaka bu tavsiyemi dinleyin. Çok büyük yatırım tavsiyesidir. İyiliklerimiz daim olsun. Sizleri çok seviyorum. Canımsınız.